Herkese merhaba. Yeni kamera arkası fotoğrafları ile birlikteyiz. Ziya'nın giderek hastalığı artmaya başladı. Yaman Ziya için bir hemşire tutmuş. Bir hemşiremiz eksikti. O da cam gözün adamı çıkmasın diyenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Kevser ve İkbal'in öldürülmesi Ziya'nın üzerine kalıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Bence Ziya, İkbal yaşarken Kevser'in ölümünü saklamakla kendi huzurunu düşünerek yaptığı bencilliğin cezasını çekiyor. Keşke en başından Kevser'in ölümüyle ilgili tüm gerçekleri Yaman'a anlatsaydı. Bu fotoğrafta Ali'yi görüyoruz. Anlaşılan Kara'yla İbo hakkında görüşecek ve yakında evlenmelerini sağlayacak. İnsanların etrafında dostların olması ne kadar güzel olduğu işte bu detayda gizli. Seher ve Yaman'ın etrafında Ali ve Fırat gibi insanlar olsaydı şimdiye kadar Şimal bebeği Yaman kucağına almıştı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.